Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün soframda sizlere İtalyanların meşhur risotto tarifi var. Mantarlı risotto yapacağız. 400 gram mantarın büyük çoğunluğunu bu şekilde yarım ay olarak doğradım. Sadece 3-4 tanesini de böyle küp şeklinde doğradım. Daha küçük doğradım. Şöyle 200 gram var burada. Risotto pirincim var. Risotto pirincini kesinlikle yıkamıyoruz. Çünkü nişastası onun o krema kıvamına gelmesini sağlıyor. Küçücük bir soğan doğradım. Yine küçücük bir diş de sarımsak var burada. Artı bir su bardağı tavuk suyu hazırladım. 1-1,5 su bardağı kadar da sıcak suya sebze çeşnisi ekledim ve karıştırdım. Muskat ve parmesan kullanacağız. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağında öncelikle mantarları ve soğanı kavuracağız. Bu mantarı ayrı kavuracağım. Aslında şu parçayı alabilirim öncelikle. Çünkü mantarı kavurup kenara alacağım. Daha sonrasında bunun içinde yine kalanı yapacağım. Bunların dış yüzeyleri kızarıncaya kadar hafiften soteleyeceğim öncelikle. Yüksek ateş kullanalım ki sulanmasın mantarlar. Direkt kızarmaya başlasınlar. Çok az tuz, çok az da karabiber ekleyeceğim. Evet, bu mantarlar hazır bile. Hemen geri şu kaba alacağım. Ve tencereme hemen biraz az önceki aldığım tereyağını tekrar ekleyeceğim. Hemen diğer mantarları ve soğanı, sarımsağı ekleyeceğim.
Bunlar bir miktar kavrulduktan sonra çok fazla da kızartmadan hemen pirinci ilave edeceğim. Bir dakika kadar pirinci kavuracağım. Artık yavaş yavaş suları ekleyeceğim. Tavuk suyunu ve sebze suyunu karıştırıp azar azar ilave edeceğiz. Ocağı da kısalım mümkün olduğunca. Hafif al dente bir kıvama gelinceye kadar ara ara böyle suyumuzdan ekleyeceğiz. Arada da karıştıracağız ve başından kesinlikle ayrılmayacağız. Bu şekilde pişirince o kremsi kıvamı gelecek. Arzu ederseniz tabii ki en son çok az bir miktarda hemen böyle yarım çay bardağı, bir çay bardağı kadar da süt veya krema da ekleyebilirsiniz. Şimdi hemen biraz daha su ekleyeceğiz. Son suyunu da çekti. Artık biraz parmesan rendeleyeceğim üzerine. Çok az muskat ekleyeceğim. Biraz da maydanoz, şöyle hemen bir tutam.
Ocağı da söndürelim. Ve bu şekilde dinlendirelim.
Görmüş olduğunuz gibi harika bir risotto oldu gerçekten, mantarlı risotto. Az önce de belirttiğim gibi biraz süt veya krema da eklerseniz en son karıştırıp şöyle bir dakika kaynatırsanız, yani kısık ateşte daha kremsi bir dokusu olur. Ben diyet yaptığım için krema veya süt eklemedim. Teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bir başka güzel videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın.